Arkadaşlar selam. Bir son dakika haberi var. Sergio Ramos Galatasaray'da diyebiliriz. Savunma hattına takviye yapmak isteyen Galatasaray İspanyol oyuncuyla görüştü. Görüşmeleri Juan Mata yürüttü. Mauro Icardi Sergio Ramos'la bizzat görüştü. Erden Timur'un daha sonra oyuncuyla görüştüğü söyleniyor. Oyuncu Galatasaray'dan 3 yıllık kontrat istiyor. Galatasaray'ın teklifi ise 1+1 yıllıkmış. Galatasaray'ın şu an transferde doğru noktada olup olmadığını ben tartışabilirim. İhtiyacımız olan şey bir stoper mi bilmiyorum. Belki Victor Nelsson mu gönderilecek artık, onun için mi bu yapılıyor onu da anlamadım. Ama Victor Nelsson gönderilse bile yani bana göre çok artık yaşlı. Sergio Ramos'a ne kadar güvenebiliriz hiçbir fikrim yok. Onun dışında da bence Galatasaray'ın acil olarak bitirmesi gereken nokta orta sahanın ortası ve sağ kenar. Zaniolo da artık zaten takip ediyorsunuzdur. Aston Villa ile oyuncu kendisi anlaştı. Yarın İngiltere'de olacak sağlık kontrolleri için. Galatasaray oyuncuyu verdi. İlk sene için kiralık, daha sonra içinde satın alma opsiyonları falan birlikte 30 milyon euroymuş. Buradaki asıl tehlike Galatasaray sözleşmeye satın alma zorunluluğu koymuyor. Ya daha doğrusu koyamıyor. Aston Villa buna yanaşmıyor. Ben de şunu anlayamadım. Ben 5 milyona bu oyuncuyu verdiğim zaman orada sakatlanır dönerse ne olacak? Çünkü ben 15 milyon euro bonservis bedeli ödemişim. Sen oynatacağım diye aldın. 3 ayda orada sakatladın. Oyuncuya bir sezon kaybettirdin. Sonra ben bu oyuncuyu kendim oynatsam oynatamam. Satsam satamam yani. Saçma sapan bir durum olmuş olacak. Çok sakıncalı. Umarım Galatasaray bu tür hatalar yapmaz. Tekrar söylüyorum, Sergio Ramos'u herkes takımında görmek ister ama kontrat süresi ve maaşı çok önemli. Victor Nelsson'un gitmesini istemiyorum. Galatasaray'ın transferdeki önceliği şu an bence stoper hattı falan değil. Kesinlikle ve kesinlikle orta sahanın ortası, Torreira'nın yanına bir oyuncu ve ilk 11 oyuncusu. Tekrar belirteyim, Matteo Guendouzi'nin adı geçiyor şimdi de. Adı geçenlerin hiçbirisi olmadı. Ndombele, Lo Celso, Fred, Renato Sanches, Paredes, hiçbir tanesi gelmedi Galatasaray'a. Bakalım şimdi Guendouzi diyorlar. Ben çok isterim ama ben onu da alabileceklerini sanmıyorum. Sağ kanada da Zaniolo sonrası bence Rashica gelebilir. Şimdi sağ kanatta şöyle de bir tehlike var. Tete'yi de Galatasaray oraya aldı. Fakat şimdi Shakhtar Donetsk'in FIFA'ya olan itirazı var. Oyuncunun ne olacağı belli değil. Hala Tete kadroya yazılamadı falan gibi sıkıntılar var. O yüzden orada da çok ciddi sıkıntı var. Videodan bu kadar arkadaşlar. Sergio Ramos gelirse Galatasaray'a hayırlı olsun.